Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Orkun Sert'le Instagram üzerinden gelen sorularımızı yanıtlama videosu çekeceğiz. Orkun Sert görmüş olduğunuz üzere galiba biraz hasta. Orkun nasılsın? Sesini biraz daha getirirsen mikrofona.
Kötü.
Neden çok kötüsün?
Sen nasıl? Bugün yolda yürürken dayı sen gel tükür. Bir de öksür üstüne.
Nasıl?
Ondan sonra nasıl olmasın yani?
Bugünlerde, korona günlerinde.
Evet. Beni tribe soktu şu an.
Gerçi bildiğin üzere ben de yanındaydım kardeşim. Hatta benim tarafımdan biraz daha fazla öksürdü gibi oldu. Arkadaşlar yaşadığımız olay Orkun'la bizi zaten paranoyaklaştırdı. Anında böyle bir dedik ne oluyor acaba bizde böyle öksürüyor falan ha adam. Bildiğin yani maske de yok. Eliyle ağzını kapatmış ama tükürüyor o tarafa falan. Orkun'la biz tabii biraz sinirlendik. Yalan yok. Yok lan olmamışındır, bu biraz psikolojik. Arkadaşlar 5 bardak çay içmeye falan başladı. Orkun iyice çıldırdı. Göster kardeşim çayı göster.
Boku bokuna
Evet görüyorsunuz adam yani çay içmeyen adam 5 bardak limonlu çay içmiş, fincan bile 10 bardak diyelim biz ona.
say say. Bir de içine de limon sıçtım birazcık.
Sıç demese. <laughs> Tabii sıç demesen her şey daha güzel olurdu da sık diyelim biz ona.
Evet.
Arkadaşlar bugün Orkun'la çekeceğimiz içerik biliyorsunuz bizim serimiz haline gelen.
Ya bugün öyle bir
Şimdi ben o efekti arıyorum. Bulursam direkt başlayacağız ama Orkun'cum sen anlat biraz bir şeyler. Konuş.
kardeşim, ben sorulara cevap veririm ama özel hayatıma girerse asla vermem. Haberin olsun ona göre.
Kardeşim burada kanalımız için sana gelen bütün soruları yanıtlamak zorundasın.
Tamam da özel hayatıma girmezsek sevinirim.
Yani ben de girmek istemem tabii senin özel hayatına yani de. Şimdi sana sorular gelecek. Hazır mısın?
Tamam ama pas da olsun yani.
Tamam, bir tane pas hakkın var. Bir soruya pas dersin.
Tamam.
Hadi kardeşim hazırsan ilk sorun geliyor. Bu akşam ne yemek yedin diye soru gelmiş Orkuncuğum sana Instagram'dan.
Yemek yemedim.
Nasıl yemek yemedin?
Yemedim, sadece sabah kahvaltısı yaptım.
Sabah kahvaltısına ne yedin o zaman? Sorumuz buna döndü.
Ya şimdi söylemek uygun olmaz burada ya.
Ama kardeşim soru bu.
Tamam neyse. Sucuklu yumurtayla annem şey yaptı. Ekşimik falan. Öyle.
Anladım. Yani peynir süslemesi. Tamam güzel abi. İlk soruyu bu şekilde basit bir soruyla cevaplanabilecek bir soruyla yanıtladın. İkinci soru geliyor. Seni zorlamak lazım biraz. En son ne zaman konsere gittin kardeşim? Ben bu sorunun cevabını biliyorum. <laughs> Tabii insanlar da öğrenirse güzel olur.
Eylül'de gittim galiba değil mi? Aynen Eylül'de. Eylül mü?
Eylül müydü lan?
Temmuz muydu? Eylül mü?
Ağustos falandı belki.
Temmuz.
Daha bir yazdı sanki.
Ya yakın zamanda gittim yani 2-3 ay falan olmuştur ya.
Hemen bakalım kardeşim, buradan görebiliriz yani istiyorsan.
Yok sen bili ya Temmuz Ağustos gibi gittim herhalde ya. E,
Yazın güzel bir konser. Oğlum senin korona zamanında ne işin var konserde?
Ya ben de gitmek istemiyordum da işte zorla götürüldük hesabı oldu birazcık.
Anladık anladık. Tamam, çok fazla detaya girmene gerek yok kardeşim.
Bak özel hayatıma girme diyorum, hala giriyorsun.
Oğlum sen kendi kendine diyorsun yok götürüldük mü, bir de göz kırpıyorsun oradan sanki mesaj verirmişçesine. Rica edeceğim.
Evet.
Bir soru daha alıyoruz senin için.
Tamam.
Evet, bakalım ne sorusu geldi. Aklından geçen ilk kelime ne?
Ne biçim soru ya?
Bu ne biçimmiş demek ki falan diyor. Aklından geçen ilk kelime şu an ne kardeşim mesela? Hemen hızlı bir cevap.
Yok ama olsun yani sizin için. Jandarma diyorum ben ya.
Oo. Hemen arkadaşlar ne var lan söyle.
Oğlum, düzgün sorular sor bak terliyorum.
<laughs> Kardeşim düzgün sorular soracağım da ben yapmıyorum ki. Bak anladın mı? Hazır mısın? Soruyorum. Hemen yepyeni bir soru getiriyorum sana.
Hazırım.
Kardeşim çok basit. Bu kız arkadaşlarınla konuştuğum bir konudur. Yani tabii ki sence nedir abi bu soru? Kız arkadaşlarınla falan böyle genelde konuşulur. Kesin bir konuşulur yani. Kesin bir konusu geçer.
Olmadığı için sesim gel.
Ya oğlum tamam da şu an olması gerekmiyor yani.
Evet.
Tabii ki erkekler arasında çok fazla konuşmazsın da şöyle diyeyim, Hüseyin anlıyor bu işlerden.
Ya ben abi bilmiyorum. Ben kızlarla falan konuşmuyorum biliyorsun. Ben de öyle bir erkek değilim.
Diyorum ki Hüseyin anlıyor bu işlerden. Nedir bu soru?
Hüseyin. Dedikodu falan mı abi? Ne yani?
Yok abi, burç.
Hüseyin.
Burcun ne?
Ha Burcun. Benim burcum ne?
Yok, ben kendime sordum, kendim cevaplayayım.
Ha burcum.
<laughs>
Bu arada kızlarla hiçbir şey konuşmadım. Yani kız arkadaşlarım var ama hiç öyle burç falan mevzusu olmadı ama söyleyeyim boğa.
Boğa burcusun kardeşim. Ben direkt doğum gününü de söyleyebilirim istiyorsan senin burada ama insanlara neyse çok şey yapmayalım. Eve hediye yağmuru falan olur, bir şeyler olur. Seni <laughs> zorlamadan yeni bir soru alıyorum sana. Bakalım. Kardeşim diyor ki akşam ne yapıyorsun? Senin de akşam hayatını seven bir kardeşimizsin. Hemen bize birazcık anlatmak ister misin?
Ne yapıyorum?
Akşam hayatında ne yapıyorsun? Akşam hayatında şu anda akşam ne yapıyorsun diyor işte.
Akşam hayatımda şimdi koronadan öncesi var bir de koronadan sonrası var. Ben koronadan sonrasını anlatıyorum.
Tabii.
Koronadan sonrası hep evdeyiz biliyorsun zaten. Seninle video çektiğimiz zamanlarda dışarı çıkıyorum.
Evet.
Seninle kahve içtiğimiz zamanlarda dışarı çıkıyorum. Eve geliyorum. Bilgisayarla işte video çekiyoruz yine Discord'dan. Sonra işte yemek, oyun, müzik.
Ama tabii özel bir akşamlar oluyor.
Zaten müzik dinlemeye çok biliyorsun.
Mesela tarlada kaldığımız akşamlar oldu. Zevkli günlerdi mesela.
Ha, evet. Ya geçen hafta falan kalmıştık tarlada. Yani hep beraberiz biliyorsun yani.
Aynen. Yani yaptığımız şeyler aynı aslında.
Arkadaşlar da biliyor.
Evde oyun oynuyoruz. Beraber konuşuyoruz zaten bütün gün. O yüzden yaptığımız şeyler aynı.
Yani arkadaşlar şöyle diyelim, oyun oynuyoruz. Şey yemek yiyor. <laughs> Bunları yapması gerekiyor zaten. Kahve içiyorduk korona zamanında. Şu an onu da yapamıyoruz. Kahve de içemiyoruz. Ama işte böyle gidiyor.
Çok bir de ben şey çok müzik dinliyorum ya ben bile çok.
Ne?
Müzik aşırı müzik dinliyorum.
Hı hı.
Onu da ekleyeyim.
Aynen Orkun günün bütün saatlerinde çatır çutur müzik dinler abi. Yalan yok. Yeni soru alıyorum sana. Belki müzikle bir soru gelir lan. Kardeşim sana güzel bir soru. Senin için bu o zamanlar zor bir soru. Sabah kaçta uyandın diye bir soru geldi.
Alo. Bu sabah mı?
Sabah sabah kaçta uyandın? Aynen bu sabah soruyor.
Sabah beni sen uyandırdın.
Evet, normalde Orkun arkadaşlar 3.30-4'te uyanıyor. Bu aralar kendinde değil.
<laughs> Kaçta aradın ki? Birde falan aradın herhalde. 12.30 gibiydi. Öyle bir şeydi.
<laughs> 12.30 olabilir.
O
12.45 falandı galiba.
12.30 bir gibiydi evet.
Bir aradım bunun ses böyle "Ee, falan diye çıkıyor. Dedim oğlum dedim bak bir daha uyursan ben dedim uyuyacak herhalde bu buluşamayacağız falan da. Neyse uyumadı Allah'tan sözünde durdu.
Kalkmamın, kalkmamın tek sebebi her sabah 8'de yattığım için şu an uykum gelmeye başladı. Hani en geç artık 2'ye kadar oturacağım. Ondan sonra da oturmayı düşünmüyorum.
Aynen bu saat artık aynen arkadaşlar bak uykumuzu düzene sokacağız. Orkun Sert'in sizlere çekmek istediği çok önemli videolar var. Onların da haberini verelim burada. Orkun kardeşim sizler için çalışıyor bir adam. Ha? 8'lere kadar, 9'lara kadar.
Düşüyoruz bak terlemeye başladım.
İnşallah başka sonuçlardan değildir. Yeni bir soru alıyorum sana.
<laughs> Gönder bakalım.
Bak. Bak kardeşim müzik dedik, müzik gelir dedim belki. Gerçekten müzik geldi. En sevdiğin şarkı ne?
Şarkı mı şarkıcı şarkıcı yapalım.
Şarkı. Şarkı ne diyor? Şarkıyı söyle abi.
Abi biliyorsun benim çok sevdiğim şarkılar var ama en iyisi Ahmet Kaya yani biliyorsun Ahmet Kaya'dan.
Tabii ben biliyorum. Sen şarkısını söyle sadece. Hangi şarkı?
Sevgi Duvarı şiiri var. Onu seviyorum.
Tamam ben bilmiyorum. Hiç dinlemedim bu arada. Ya, tabii sen açmışsındır dinlemişimdir de isim olarak bilmiyorum.
Ya şeydi Tuncel Kurtiz de şey yapıyor ya sen miydin o yoksa yalnızlığım mıydı?
Tamam tamam biliyorum. Tamam biliyorum. İsmen bilmiyorum. Geliyor bekle. Akşam dışarı çıkar mıyız diyor. Bunu geçiyorum abi. Zaten her gün beraberiz. Bu soruyu salla.
Çıktık zaten. <laughs>
Kardeşim bak yine sana çok güzel bir soru ama şöyle bir durum var. En son izlediğim film diyor. Dizi değil. Diziyi söylemene gerek yok. Filmi söyle.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Nasıl hatırlamıyorum be kardeşim.
Vallahi billahi bak en son dizi izledim ama film izlediğimi hiç hatırlamıyorum şu an.
Aynen sen film izlemiyorsun herhalde zaten çok. Ne izlemiş olabilirsin lan hiç mi aklına gelmiyor. O zaman şöyle bir soru sorayım. Önerebileceğim bir film söylesen bize.
Abi film izlemiyorum ama dizi söyleyebilirim yani. Prison Break bitirdim en son işte.
Tamam.
Onu da herkes izlemiştir zaten.
Dizi öner o zaman. Prison Break'ten başka böyle sevdiğin bir şey var mı?
Ezel.
Ezel doğru. Ezel'i öneriyor, doğru dedin.
<laughs> Ezel.
Buraya efekte koyarız Ezel önerilerini.
Birincisi Ezel, ikincisi Suskunlar.
<laughs> Prison Break peki eklendiği zaman üçüncüye mi geliyor yoksa daha mı iyi?
Ya şimdi bir Avrupa dizisi var, bir de yerli var yani, anladın mı?
Tamam da kardeşim bu üçü arasından hangisini bire koyarsın?
Ama
Ezel'i koyarsın sen de.
ya Ezel'i koyarım tabii çünkü ülkemin kendi şeyi dizisi.
Tamam. İkiye Prison'ı koyarsın herhalde.
Baş. İkiye de koyarız ya ikiye Prison Break.
Koy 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 oğlum. Sen bayağı sardın çünkü Prison Break'e.
Abi ya çok gerçekten güzel yapmışlar adamlar.
Güzel abi. Süper.
Adamlar 2005'te çıkarttı, biz 2020'de izledik. <laughs>
Doğru, mantıklı. Bak sana muazzam muazzam bir soru aldım sana şimdi.
O no. Evet. Çok zor olmasın ama.
Kardeşim diyor ki asla vazgeçmem dediğin eşyan. Ben şimdi bu soruda biraz beklerim. Dururum.
Göz, gözlük.
Dur oğlum bir dur. <laughs>
<laughs>
Ben daha derin konulara girecektim burada. Daha değişik şeyler yapacaktım.
Tamam bir dakika dur, dur. Sor. <laughs>
Yani sormayacağım, devam edeceğiz. Şimdi ben kardeşim düşünüyorum. Şimdi eski kız arkadaşların vardır illaki. Biz biliyor muyuz, bilmiyor muyuz bilmem. Onlardan aldığın eşyalar olabilir bunlar. Onlara vermek isteyip de veremediğin eşyalar olabilir bunlar.
Ya
Anlamış değilim ben.
onlardan ya ben kızlardan hediye almadım ya hiç.
Nasıl almadım? Gerçi sen biraz kerizlik var sende, doğru diyorsun.
Ya bir tane aldım şu işte, o da boynumda yani.
Zincir diyorsun, o da çıkmıyor lan. Kimden aldın diye sormak istemiyorum. Sen bana bu videodan sonra söylersin onu.
Yo biliyorsun zaten sen yani Kadıköy stil falan hani biliyorsun yani.
<laughs> Vay be. Ama
Ya Selim burada var ya etiket ediyorsun ya. Sana diyorum ki özele girme diyorum.
özele girdik yanlışlıkla gel.
Bak sana özele girme.
Arkadaşlar bu arada şey diyeceğim. Orkun tabii cevabını ilk de verdi saçmalayıp. Gözlük direkt dedi, ben burada birazcık ciddileşeyim derken. Tamam, gözlük olarak kabul ettik zaten bunun cevabını. Ben sadece
Yok ben zaten sen saçmalayacaksın diye birazcık hani o yüzden direkt söyleyeyim dedim.
tamam lan tamam bekle. Sen çok şımardın bu soruda, sana yeni soru alıyorum. Artık bunu da geç. Artık <laughs> hazırsan geliyor. Kardeşim yepyeni bir soru geliyor. Tamam. Seni biraz zorlayacağız kardeşim. Hazır mısın?
Hazırım.
En sevmediğin yerden geldi bir soru.
Evet alalım.
Sence nereden gelmiştir bu soru?
Ya özel hayatıma girme dedim. Özel hayatımdan kesin gelmiştir yani. Nereden gelecek başka?
Evet, biraz özel hayatına giriyor ama şöyle yani neyse soruyu sorayım.
Evet.
O kız kim kardeşim? O kız kim diyor sana yani. Soru o kız kim diyor.
Pas.
<laughs> Tamam pas deme oğlum be. Birazcık düşün ya. Hemen cart diye cevap verme oğlum ya. Belki söylemek isteyeceksin.
Oğlum. <laughs> Ay oğlum ben
Söylemeyeceğim ben kesin bilgimi.
söylemeyeceğim. Niye söyleyeyim ki abi? O kız kim dediğin zaman hangi kız mesela, anladın mı?
Aga o kız işte hedefindeki yani o hayatı.
Kardeşim şey yapalım ya o zaman, böyle nikah masasına falan da gel yani, böyle video çekelim.
Tamam tamam. Neyse tamam pas. Bir tane pas hakkım vardı, o da bu soruda olsun.
Tamam. Tamam, cevap veriyorum. Öyle bir aklımda birisi yok.
Tamam. Yani öyle algılandı zaten bu sorunun cevabı. Yeni soru alıyorum sana şimdi. Kardeşim seni ifşa edecek bir soru. Senin hiç sevmediğin bir soru ve senin paylaşmayı sevmediğin bir eşyanla alakalı.
Alalım.
Kardeşim parfümünün markası ne?
Asla söylemem.
Pas hakkın yok. Bu soruyu söyleyeceksin kardeşim.
<laughs> Tamam lan, ben de sallarım, ne olacak?
<laughs> Tamam şöyle.
Ben de sallarım.
Eskiden kullanıp da şu an başkasına geçmişindir mesela. İlla olmuştur. Eskiden kullandığını söyle.
Tamam Lacoste diyelim, kapatalım konuyu burada.
Ulan Lacoste dedik kapattı. Tamam. Lacoste'u kabul ediyoruz. Bende de Lacoste var yukarılarda bir yerlerde. Hazırsan artık sana son bir soru alıyorum artık. Ondan sonra biraz sohbet edelim. Instagram'dan gelen sorularımızı ara verelim biraz.
Bek
Ah bak seni tam böyle bitirecek bir soru geldi ve onunla şu an bu soru olayını bitiriyorum. Telefonunda en çok kullandığın uygulama hangisi? Bakalım neymiş bu?
bir dakika dur. İnternetin çok kötü. Bir daha tekrarla, dondu.
Telefonunda en çok kullandığın uygulama hangisi? Evet, Orkun sert derin düşüncelere daldı. Şimdi ben bir tahminim var. Yani bu genellikle zaten gördüğüm kadarında yani ben de Instagram. Ama şimdi Instagram'a zaten giriyorsun gün içinde ama WhatsApp mesela çok kullanılır. Şimdi sende Snapchat de olabilir. Bilmiyorum. Aklıma çok farklı şeyler geliyor. <laughs>
Hayır oğlum ya. Bir dakika şimdi. Şimdi hangisi daha ağır basıyor diye düşünüyorum şu an.
Yani şöyle mesela en çok durduğun değil süre olarak ama en çok senin tıkladığın hangisi? Hangi uygulama?
Şimdi abi en uzun süre durduğum WhatsApp.
Instagram'da. Instagram'dır oğlum o. İlla dolaşıyordur, bir şey yapıyordur Instagram'da. Daha uzun kalırsın yani.
Ama daha çok işime yarayan WhatsApp yani. Böyle daha iyi vakit geçiyor.
Yani en çok tıkladığın, her saniye daha çok uzun girdiğin WhatsApp diyorsun.
Evet.
Gerçi aynen yani daha çok konuşmak için insanlarla giriyorsundur elbette. Bizimle olsun. Başka insanlar vardır. Ben bu kadarını bilmem. <laughs>
Yok, başka insanlardan kastın Onur falan yani.
Tabii canım başka insan mı olmalı? Kardeşimizden. Şimdi bu videoyu izledikten sonra bu çocuk ne diyecek sana?
Selim, internetim var ya o kadar çok kötü ki çok donuyorsun.
<laughs> Tamam neyse kardeşim, yani sorumuzun cevabını aldık. WhatsApp'tı sorumuzun cevabı değil mi? WhatsApp mı cevap? Tamam. Sen de mikrofonu buraya kurarsan daha tabii güzel olacak.
WhatsApp.
Kardeşim tamam güzel.
Oğlum tam koydum.
Bahsetmek istediğin bir şeyler var mı? Konu olsun. He?
Yok, şu anlık yok. Şu anlık yok.
Evet.
Yani yok.
Olsun. O zaman bu videoyu kapatacağız. Hazırsan. Senden gelen soruları güzel bir şekilde yanıtladın. Tabii merak edilen bir soru var. Onu pas geçtin.
Yapamadım dede.
Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. Yanınızda falan öksüren dayılara kötü olmayın. Ondan sonra
Evet.
kendilerine iyi baksınlar yani, daha ne diyeyim.
Dikkat etsinler. Kanalımıza abone olup like atsınlar mesela.
O zaten fixtir agam.
Yani yorum atsınlar, beğensinler falan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Orkun Sert sizin için çalışmaya devam ediyor. Değişik yeni videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.